Telefonu al, telefonu ver. Yavrucuğum. Allah bana bak, şunu bir boş tepsiye boşaltsak şunları ne olur? Daha gelir mi acaba? Elinde poşet olmayan Sen bak, sen al bakayım. Sen bak bunu dağıtacaksın. Şuradaki cemaate bakacaksın, ona göre değerlendireceksin, ona göre dağıtacaksın. Hadi bakayım. Başka
İstiyorsa biz onu yapacağız.
Biz Terme'den de ilan verelim, terme çocuklarını da getirelim.
Tamam.
Onlara da ilan verelim.
Doğru.
Sevdiğimiz köylerde insanlar var, onlara da ilan verelim.
Tamam geliyorum o zaman. Şımarmayın.
Yorulmasın diye yaptık. Çocuklar siz
Başkan gidin. Başkan gidin. Tamam. Ne demek ya? Başkanım çok sağ olun başkanım.
Evet, bu bitene kadar.
Ama başkasına veririz. Poşetini aç sen. Belediye başkanı veriyor.
Gün önce yapılıyor. Bu çocukların bayramı bundan 100 sene önce bir yengemiz börek çevirmiş. Tavada keviklerle, sobada o kuzinelerde, sacda o böreği burada dağıtmış. Allah ona gani gani rahmet eylesin. O bu güzelim adeti, örfümüzü yaygınlaştırmış. Biz de bunu devam ediyoruz.
Toplumumuzda, bizim geleneğimizde gençlere, çocuklara önemi ne kadar değerli olduğunu burada bir kez daha görüyoruz. Orta Asya'dan başlayıp Türklerle beraber Türkiye'ye gelen, buraya oradan göç eden vatandaşlarımızla beraber bu bölgeye 70 yıldır devam eden bu gelenek, bu bölgede 70 yıldır devam eden gelenek bizim için çok değerli. Biz de buna sahip çıkıyoruz. Şimdi ben bugün burada insanların buna katkı yapmasını Gösteren bir şey söylemek istiyorum. Ben dedim ki burada dağıtılan çocuklarımıza Arefe Bayramı'nda verilen şekerlerin hepsini ben karşılayayım dedim. Halk dedi ki olmaz. Halkın katkısı önemli. Sizin yapacağınız şey önemli ama dediler. O nedenle buradaki bütün bu dağıtılan şeyleri buradaki mahalle halkı temin ediyor. Bizim katkımız var ama bizim katkımız onların katkısının yanında hiçbir şey değil. Atatürk'ün bize armağan ettiği 23 Nisan var ama ondan daha önce de gördüğünüz gibi geleneğimize, çocuklarımıza değer veren geleneklerimiz ve Arefe Bayramımız var. İnşallah biz bunu bundan sonra toplumun her kesimine daha da yayacağız. Artık insanların, yetişkinlerin bayram gününden bir gün önce çocukların bayramını geleneksel hale getireceğiz.
Mutlu musunuz çocuklar? Mutlu musunuz?
Tabii ki.
Neler verdiler size? Neler verdiler?
Fazladan bir sürü şey verildi. Bundan bende bir şey var.
Çok memnun olacağım.
Sopa manyağı yapayım bunu. Ben.